Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla Valiler Kararnamesi yayımlandı. Kararname ile on altı ilin valisi değişti. Bu değişimden Isparta'da etkilendi. Isparta Valisi Aydın Baruş Gümüşhane Valiliğine atanırken Isparta'ya ise Mülkiye Baş Müfettişi Abdullah Erin getirildi. Daha önce Adıyaman ve Şanlıurfa'da da valilik görevinde bulunan Abdullah Erin, Isparta Valiliğine atanması nedeniyle yazılı bir açıklama yaptı. Bu göreve kendisini layık gören Cumhurbaşkanı Erdoğan'la İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya teşekkür eden Isparta'nın yeni valisi Abdullah Erin, Ispartalılara hizmet etmekten büyük bir onur duyacağını ifade etti. Isparta'nın yeni valisi Erin yaptığı ilk açıklamasında şu görüşlere yer verdi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle Isparta ilimize vali olarak atanmış bulunmaktayım. Bu kıymetli göreve şahsımı layık gören Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve güvenlerini bizden esirgemeyen İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya saygı, minnet ve şükranlarımı arz ediyorum. Aziz milletimize ve yüce devletimize sadakatle hizmet etmek için büyük bir azim ve kararlılıkla çalışacağımı bir kez daha ifade ediyor. Bu vesileyle hizmet etmekten büyük onur duyacağım tüm Ispartalı hemşehrilerime en kalbi selam ve saygılarımı sunuyorum.